Dur bakayım. Atatürk Üniversitesi değil abi. Ben Selçuk Üniversitesi'nde okudum. Burası neresi? Ben nereye atladım? Dur bakayım. Selçuk Üniversitesi. Japon köy. Ha böyle bir yer vardı lan Konya'da harbiden. Hiç gitmedim biliyor musunuz? Yıllarca merak ettim ama hani böyle tramvayla geçerken görüyordum falan. Harbiden Kyoto Parkı diye bir yer vardı anasını satayım Konya'da. Neredeyim ben ya? Buralar neresi? Konya'yı o kadar bilmiyorum ki abi. Konya'da 2 yıl geçirdim sadece. Ve yani Konya'ya olan şeyim sadece tramvayla üniversiteye git, tramvayla üniversiteden dönden ibaret çünkü. Dur bakayım. Üniversitenin girişi neresi ki? Şuralar falan mı? Dur bakayım. Yüklenirse bir de. Hadi be oğlum. Niye yüklenmedi lan? O ne be? Kendimi VR'de gibi hissettim. Şeyine falan falan nerede peki? Tramvay hatları falan. Tramvayı mı kaldırdılar lan Konya'dan? Ne oldu anasını satayım ya da ben mi bulamıyorum şu an? Konya'yı o kadar iyi hatırlamıyorum açıkçası ya. Dur bir dakika. Selçuk Üniversitesi, Selçuk Üniversitesi, Hukuk Fakültesi, Fen Fakültesi, Eğitim Fakültesi, Yabancı Diller, Sakıp Sabancı, Tıp Fakültesi. Dur bakayım. Sosyal Bilimler. Heh, dur. Şunu bir bul bana. Bunu bil bana. Bunu nasıl bulacağım? Bunu bul bana. La fark etmez, onun yerini göster bana. Nerede? Ha şurası. Bir saniye dur şimdi. Heh. Aha da benim okul. Heh, Turizm Fakültesi. Aha burada okudum işte okulu. Turist rehberliğini burada okudum. Oğlum tramvay nerede lan? Burada tramvay yok muydu ya? Bu binanın önünden mi geçmiyor tramvay? Şurada mıydı? Tramvay hattı şurada mıydı? Hani ya bir dakika, durak burada bir yerlerdeydi. Tramvayı mı kaldırdılar lan? Şu tramvay hattının şeyleri değil mi? Bak tramvay beni şurada bir yerde bırakıyor. Şu tramvay hattının şeyleri değil mi? Bak tramvay beni şurada bir yerde bırakıyordu. Burada iniyordum. Böyle gelip şuradan şey giriyordum. Çünkü kampüsün içine giriyordu tramvay.
Niye bu kadar zor yükleniyor ya? Buradan bir dost yolu geçti. Arkada aşağı in, tramvay aşağıda öyle mi? Ve niye yüklenmeyi bu arada bu kadar zor yüklenir hale geldi, ben onu anlamıyorum şu an. Çok zor yükleniyor. Bir dakika. Bak burada, şurada burası benim okul. Şuradan devam edince de bunun arkasında yurt vardı benim. KYK yurdu bunun arkasındaydı. Oraya geçebiliyor muyuz acaba lan? Şunun arka tarafında abi KYK yurdu. Burada böyle bir tepe gibi bir şey var. Buradan böyle çıkıyorsun yokuşu. Yokuşta aşağı indiğin zaman KYK yurdu var. Ama gidemiyoruz oraya. Gidebiliyor muyuz? Dur bakayım, gidebiliyor muyuz lan? Harbi mi? Dur bakayım. Gidelim hadi gidelim. Devamla devam oğlum. Şu yolun devamını şu yolun arkasından lan. Hadi oğlum biraz daha zorla gideriz lan oraya. Hadi be. Hadi be. Yok mu lan? Ah be. 2 hafta mı? Bir ay mı? Ne kadar süre orada kaldım? Çok değil. Aşağı yukarı o kadar. Dur bakayım, bilgisayar merkezini bulabilecek miyim? Bilgisayar merkezi neredeydi? Buranın devamında mıydı? Bilmer. Buradan aşağıda mıydı? Bana bir laptop alınana kadar ilk başta üniversitede en çok faydalanan... Heh, tramvay sonunda be. Tramvayı buldum sonunda. Rahatladım. Tramvayı bir an kaldırdılar mı diye düşündüm. Garip hissetmeye başlamıştım. Bilmer neredeydi ya? Burada mıydı? Bu taraflarda mıydı? Ne taraftaydı ya Bilmer? Şu falan olabilir mi acaba? Bilmer neredeydi ya? Yani o Bilmer'de ben neredeyse hentai çevirdim oğlum bildiğin yani. Bilmer'de bildiğiniz hentai çevirdim bilgisayar merkezinde. Dip dibe sokulmuş 300 tane bilgisayarın içerisinde bildiğiniz oturup hentai çevirdim yani kimseye çaktırmadan. Düşün yani. Hani üniversite hayatımı nasıl tehlikeye attım yani. Nasıl bir anime çevirisi aşkı yani. Futari Ecchi'yi orada çevirdim ben lütfen yani. Şurada bankamatiklerin burada bir yerde bir tanesi böyle bir bağış toplayan bir eleman beni çevirmişti. O zaman şu ankinden çok daha şeyim. Çok daha kiloluyum. Herif beni çevirdi. Sporcular için mi bilmem ne için mi bağış istedi. Ondan sonra siz de sporcu musunuz dedi. Herif şöyle baktım. Dedim dayı dalga mı geçiyorsun benimle? Burası mı lan Bilmer? Burası olabilir ha. Buna böyle binaydı sanki, buna benziyordu. Ya dalga mı geçiyorsun? Yapma gözünü seveyim falan filan dedim ama adam peşimi bırakmadı. 5 lira verip sikletmiştim herife en sonunda, onu hatırlıyorum. Ya git başımdan yeter, al şu parayı da git başımdan dediğimi hatırlıyorum yani. Yeter ki sal beni, bırak beni dediğimi hatırlıyorum. Bazen burada iner yürürdüm. Şurada bir durak vardı. Bazen burada inerdim. Şöyle içeri doğru yürürdüm.
Böyle aralardan falan filan geçerdim ve hayatımın ne kadar boktan olduğunu düşünürdüm bu zamanlarda. Yani hayatımın ne kadar boktan olduğunu düşünerek. Ya burada her geçişte, okula her gidişte burada lanet ederdim kendime. Ya lanet olsun. Ben ne yapıyorum burada, bu okulda? Ne yapıyorum? Nasıl bir hayat bu? Ben turist rehberi mi olacağım gerçekten falan filan diye böyle. Şuradaydı. Şunun arkasındaki binaydı galiba. Acayip canımı sıkardı ama. Şeker hastalığı teşhisi bana şurada konuldu. Üniversitenin kendi hastanesinde. Derste şekerim düşmüştü çünkü. Derste bir yamuldum. Ondan sonra beni bildiğin hastaneye sevk etti hocalar. Niye gidemiyoruz lan? Yarın sen bir hastaneye git dediler. Ertesi gün ben derslere girmedim. Bütün gün sabahtan akşama kadar burada bana bir dünya farklı farklı şeker yüklemeleri, zartlar zurtlar yapıldı. Ve bana ondan sonra şeker hastası olduğum teşhisi koyulmuştu ilk kez orada. Yıl 2009-2010. Niye gidemiyorum abi ben buraya? Aynen. Burası. Üniversitenin kendi hastanesi. Anılar be. Hiç dönmek istemediğim yerler bu arada. Hiç hiç en ufak şekilde özlüm. Bak Gaziantep'i arada bir özlüyorum. Gaziantep'te garip anılarım var. Ne bileyim yani. Yani çok iyi bir hayatım olmadı Gaziantep'teyken ama sonuç olarak belli başlı anılarım var. Hala iyi olan şeyler vardı Gaziantep'te. Konya ile alakalı iyi olan bir şey hatırlamıyorum. Konya ile alakalı iyi anı hatırlamıyorum. Üniversite dönemimle alakalı iyi anı hatırlamıyorum yani. Genel olarak yani burası böyle hayata lanet okuyarak gidip geldiğim bir yerde hep. Lanet okuyordum. Sadece lanet okuyordum yani hayata. Şurada böyle bir alan vardı takılabildiğimiz. Böyle içinde çeşitli bir dünya restoranın bilmem nenin falan filan olduğu. Hatta şu binanın arka taraflarında bir yerlerde bir kontur turizm şeyi olacak. Konya turizm şeyi olacak. Gişesi olacak. Şuradan bir yerden alırdım. Şeyimi hep otobüs biletimi hep oradan aldım Antalya'ya geri dönerken. Şeyle alakalı en çok hoşuma giden noktalardandı. Tutamıyor muyum buradan? Dur bakayım.
Oha.
Yusuf ve JD. Neye bastım lan ben?
Sadece şunun yüklenmiş olması peki. Konya'da Mevlana'ya gitmiş miyim? Gittim tabii canım. Mevlana'ya ben zaten çok yakındım. Şimdi burası Konya'nın diğer ucu abi. Geri dönebiliyor muyuz? Let me out. Let me out. Çıkamıyorum abi. Niye çıkmama izin vermiyor? Dur bakayım. Harbiden lan çıkamıyorum. Sal beni lan. Aha. Oğlum biz bırakmıyor beni. Google Chrome mu kilitlendi? Ne oldu anasını satayım? Görevi sonlandır.
Oha.
Uğur Yılmaz. Şimdi geri yükledi. Tamam. Heh. Şimdi kendine geldi. Şimdi şunu şuraya at. Şurada dursun. Hı. Evet, bu arada biraz önce yüklenmeyen her şey de yüklendi bir anda şey yapınca zaten bak. Her şey kendine geldi, daha iyi oldu da. Şimdi beni bir geri bir sal bakayım. Heh. Şimdi. Bir dakika dur. Alaaddin Tepesi aynen. Alaaddin Tepesi'ne gidelim hadi. Oradan buraya yolu bulamam çünkü yani. Üniversite ta nerede çünkü şey nerede? Yani. Üniversite ta anasınınkindeydi yani. Her gün bir saat 1,5 saat şey çekiyordum. Yol çekiyordum ben, onu hatırlıyorum. Alaaddin Tepesi'nin oralardan belki şeyi bulabilirim. Dur bakayım. Zafer Meydanı Konya. Buralardan belki. Nerede lan şey? Şu. Heh. Şu Zafer Meydanı'na bir bakalım mı? Evet. Evet. Yes. Yes. This is it. This is it. Evet. Benim yurdum buralara çok yakın bir yerlerdeydi. Şu an bu görsellik o kadar şey ki bu arada. O kadar nostaljik hissettiriyor ki ama çok tanıdık ama o kadar yabancı ki aynı zamanda. Çok garip bir şey içerisine girdim. Ya çok tanıdık şu anda içinde olduğum görsel. Ya bu böyle bakınca etraf falan direkt burası mıydı lan? Yani mekanı kesinlikle tanıyorum ama ne taraftaydı? Burası Zafer mi? Dur bakayım. Tamam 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 tamam, bir dakika. Şimdi oturuyor. Şimdi oturuyor kafamda. Okey. Tamam. Evet tamam. Şimdi oturuyor. Okey. İlk üniversiteye başladığım zamanlarda burada inip yurda iniyordum. Sonra yurda çok daha yakın bir şey olduğunu fark ettim. Burası Zafer. Konya'nın o dönem en işlek yeriydi. Şurası da McDonald's'dı bu arada. Burada iner bazen McDonald's'da şey falan yerdim. Double cheeseburger falan yerdim o zamanlar. Bu tramvayla burada iniyordum. Buradan şöyle devam ediyoruz şimdi. Buralarda çok fazla vakit geçirmemekle beraber şurada böyle içeri doğru giden bir yol daha vardı. Aynen şurası. Genel olarak Konya'da benim en çok hani böyle gidip oyun falan satın aldığım yerler, PlayStation 2 oyun falan satın aldığım yerler şunun ilerisindeydi. O arada böyle bir çeşitli birkaç PlayStation 2 oyunu satan falan mekan vardı. Onu hatırlıyorum. Önce biz zaten Alaaddin durağına geleceğiz şimdi birazdan.
Ulan bu ciğerci hala burada anasını satayım. Hala yıkılmamış. Adamlar 10 yıldır 12 yıldır hala sapasağlam. Bu ciğerci 7/24 açıktı. Sabahın altısında millet buraya gelip sabahın 5'in altısında burada ciğer yiyorlardı abi, onu hatırlıyorum. Hala açık. Hala açık. Yani. Devam. Devam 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 devam. Devam mı? Fazla mı gittik lan? Neredeyiz biz? Bir dakika bir dakika. Heh, dur dur tamam geliyoruz. Burası mıydı benim indiğim durak? Galiba burasıydı. Dur bakayım. Evet tamam. Doğru. Aynen. Burasıydı. Buradaki tramvay durağıydı. Benim de yurdum şuradaydı. Devam edebiliyor muyuz? Evet. Üniversite hayat, 2 yıllık üniversite hayatım boyunca şu iş bankasından, şuradaki bankamatiklerden çektim bizimkilerin bana yolladıkları harçlığı. Dur bakayım. Tamam. Evet. Sen duruyor musun reis ya? Dönerci reis. Hala sağlam mısın? Dur bakayım. Merak ettim. Yüklen lan. Hadi oğlum, çok heyecanlı yere geliyorum lan. Yüklen. Aa. Niye yüklenemiyor? Üzüldüm şu an. Yüklenmiyor.
İyi.
Abi sen meyveni açıp kapatana kadar Konya bile geçti ama sonra 8 View Nisan 2020 yazısına basıp eski çekimlere bakabiliyorsun. Şu mesul gözlerimin eski haline bakıp belki hatırlayabilirsin diye yazmak istedim. Ya ona bastım ama bir şey çıkmadı. O zaman ya yoktu orada. Bak bu 2018'miş mesela bu resimler. 2018'de çekilmiş. Orada 2020'ye tıkladığımda ben bir şey çıkmamıştı. Ha bir de 2020'den resim var gibi görünüyordu daha doğrusu. Bu arada bunu tekrar yüklenecek mi acaba? F5 atsam düzelir mi dersiniz? Düzeldi bu ara. Duruyor. Dönerci reis duruyor. Abi bak şurası bu efsane dönerci harbiden ne? Efsane döner dürüm salonu. Bak burası dönerimiz derisizdir. Burası ben buradan 5 liraya 2010'da 5 liraya 2 tane et döner dürüm artı 2 tane ayran yiyordum ben buradan. Artık sadece tavuk dönere geçmişler galiba ama böyle kocaman şey vardı yani 5 lira şey diye böyle. Şuradan hatırlıyorum. Burası çerezci hala duruyor. Buradan kuru yemişimi alırdım. Buradan doğru devam ederdim aşağı doğru. <clears throat> Yurdum şurası da. Bir yüklenirse eğer burası, dur bakayım. Yüklen lan. Heh, dur bakayım duruyor mu? Burada bir yerlerde abi böyle bir ufak bir gene böyle tekel tarzı bir yer vardı. Portakal suyu, nar suyu falan yapıyordu, sıkıyordu. Buradan da onu alırdım. Buradan ondan sonra şuradan böyle yurduma girerdim. Burası yurdum. Aha şu. Benim yurt sağlam. Arke yurdu. Duruyor hala. Arke eğlence yurdu. Hala sağlam burası. Şuydu benim yurt. Şuradan bir yerden girişi vardı. Hala sağlam lan. Arke öğrenci yurdu. Yani gel 2018'de sağlammış en azından hala. Yani.
Burada kalıyordum. Her gün sabah buradan çıkardım. Buradan böyle dümdüz gider. Şuradan tramvaya biner. Yaklaşık 1-1,5 saat boyunca tramvay yolculuğu çeker. Ondan sonra aynı şekilde geri dönerdim. Yurda gelirken de buradan böyle alacağım şeyler belliydi. Buradan döner dürümümü alırdım. Buradan kuru yemişimi alırdım. Şuradan işte meyve suyumu alırdım. Taze sıkılmış. Burada bir yerlerdeydi. Orası kapanmış şimdi. Sonra buradan gider. Tıkına tıkına saatlerce anime izlerdim. O dönem çok sağlam şiştim yani. O dönem çok sağlam şiştim. Bunun devamında, bunun ilerisinde Mevlana var zaten. Niye bu kadar zor yükleniyor ya? F5 atmadan niye yüklenmiyor? Dur bakayım. Reis devam hadi. Durmak yok hadi. Hadi lan. Neye göre çalıştığını anlamıyorum bazen. Devam devam hadi hadi. Lan nereye gittin? Nereye getirdin beni? Burası neresi anasını satayım? Burası neresi ya? Halkın Kurtuluş Partisi. HKP mi? Dur bakayım. La devam et oğlum ya. Allah Allah. Ya ileriye gitmeme şansın yok. İleride Mevlana var abi. Gidebileceğini biliyorum oraya. Hadi. İleride Mevlana var yani. Gitmek zorundasın. Sabahları ben orada yürüyüş yapardım. Buradan işte o şey bana şeker hastası teşhisi konduktan sonra malum diyetisyenle de görüştürmüşlerdi beni. Burada böyle sabah çıkar böyle dümdüz bayağı uzun şeyler yapardım. Yürüyüşler yapardım. Şurada bir yerlerde şurada bir yerde işte gidemiyorum. Orada bir yerde bir market vardı. Oradan çok fazla şey ya orayı iyi şey yaptım. Besledim 2 yıl boyunca. Oradan çok fazla cips, çikolata bilmem ne doldurur gelirdim. Yurtta gene anime izlerken takılırdım böyle. Sevdiğim bir anime serisinin yeni Blu-ray versiyonu çıkmış. Hop git oradan doldur poşete cipsleri. Geç ye, geç ye, geç ye. Ondan sonra bu hale geldik işte. Ondan sonra bu hale geldik. Gidemiyorum abi, gidemiyorum. Bir sebepten gidemiyorum oraya. Niye bilmiyorum. Gidemiyorum yani. Gidemiyorum yani. Ah. Konya mı Antep mi? Antep ya. Antep'te daha güzel anılarım var o kesin. Antep'e daha ısınmıştım yani. Konya'ya o kadar ısınamadım hiçbir zaman. Konya'yı hiçbir zaman öyle benimseyemedim zaten. Konya'daki anılarım genel olarak iyi değil. Bak bir kere tam burada bir yerde yurda girmeme saniye kala şurada beni iki tane kafası çok iyi eleman durdurdu. 1 liram var mı dediler. 2 liram var mı dediler. Ben de yok dedim. Nasıl yok dedi herif. Bıçağı çekti. Dayadı boynuma. Yasladı beni şuraya bir yere. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın o noktada? Ne yapacaksın yani? Kavga mı karşılık mı vereceksin yani? Vermiyor mu diyeceksin? Bilmem ne mi diyeceksin? Adamlara 1-2 lira vermeye kalmadım. Üzerine gidip şuradan bir de portakal suyu ısmarladım heriflere.
Ama sonradan fark ettim yani herifin ayakta durmakta zor olduğunu, ayakta zor durduklarını sonradan fark ettim yani. Harbiden ittirsem yıkılacak durumdaymış ikisi de. Harbiden ittirsem yıkılacak durumdaymış. Ama o an boynuma bıçağı dayanınca göt korkusuyla yani şey yapamadım. Bırak diyorum ya, 1-2 lirayı 1-2 liraya verdim, üzerine bile bana buradan şey ısmarlattılar yani o. Portakal suyu sıktığım yerden portakal elma karışımı yapıp bir de adamlara ikram ettik yani. Bu arada. Hava kararmıştı. Ben çünkü ikinci öğretimdim. 3'te giriyordum okula, kaçta çıkıyordum? Yani yurda vardığımda saat 9 falan oluyordu genelde. O saatlerde bir yerdeydi yani. KYK'da reis ya yurt reisinin skill'leri 10 kal. Oğlum yurt reisiyle burada aramızda herhalde 30-40 kilometre vardır herhalde lan. Yurt reisi KYK yurdunda kalıyordu yani. Nasıl çağırıyoruz yani? Gece mi oldu? Gece oldu. Gece oldu tabii. Gece oldu. Yani. Buraya düşün, gece işte saat böyle 9 gibi falan. Issız bayağı. Yani kimse olmuyor bu saatlerde burada. Yani düşün saat 9'da burada kimse olmuyordu. Kimse kalmıyordu yani. Çok böyle tek tük. Şurada mesela saat 10 gibi köfteciler çıkıyordu. Bazen gece buradan gidip köfte ekmek falan alıyordum. Güzel oluyordu. Her gece olmuyordu onlarda. Ama gece saat 9-10 gibi oldum, burası boş. Bomboş. Adam bildiğin beni tuttu, bıçağı dayadı boynuma, duvara da yasladı. Yani diyorum ya. Seve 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 o 1 lirayı fazla hem verdim. Üzerine bir de adama şey ve dayadım yani. 2014. 2018'e gel. 2018'de hala Arke yurdu var ya. Acaba 2021'de Arke yurdu duruyor mu hala? Onu merak ediyorum şu an. Buranın 2014 şeyi var mı? Ha, burada 2014'te şey varmış. İnşaat varmış. İlginç. Şurası mıydı lan acaba? Burasıydı ha. Benim işte şey yaptığım. Meyve suyu sıktırdığım yer şu olsa gerek. Herhalde odur. Emin değilim aslında ama. Herhalde odur. Neyse, 2014 yılında burada olmadığım için mutlu oldum. Yani şunu çekmek istemezdim şahsen. Eğer o günce'den gerçekten para olmasaydı adamlar silip sana bir şeyler yapabilir, biz seni izleyemiyor olurduk. Eğer şeyi fark ederdim diye düşünüyorum ya. Ulan bu adamlar ayakta duramıyorlar. Hani ben bunları ittirsem devrilecekler zaten diye deyip kaçabilirdim gibi geliyor, bilmiyorum. Belki de saplar da onu da bilmiyorum ki. Gerçekten yani. Dost sadece adamın canını bağışlar çünkü beyaz ben öldürmez. Dost klişe olsa bile insanların nasıl ilgisini çeken konseptli yayınları yapmayı düşünmeyince yine izlenmeler falan uçuyor. En sevdiğin 10 karakter, oyun kombat sistemi falan işte merak edilen en sevdiklerin. Konseptleri ha. Okey. Bu yayının şerefine kırma beni. Selçuk Üniversitesi ülkücüleri yaz izle 4 dakikalık video.
Ups pardon. Selçuk Üniversitesi ülkücülerini yani aralarında bir ay falan geçirdim ama okey. Ah, hangisi? Bu mu? Of abi işte böyle tiplerdi ya. Of.
Sizleri selamların en yücesi olan Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Devir
Helal reis.
Asker ve polisleri de
Bu arada bu tiplerin hiçbiri benimkine benzemiyor. Benim reisin tipine hiçbiri benzemiyor.
ile buna
Dur bakayım, benzer birini bulmaya çalışıyorum. Bu böyle eli yüzü çok düzgün bir çocukmuş. Baksana hiç böyle sakalı makalı yok. Benim şuna daha yakındı galiba. Bizimki tipi.
Olarak bildiğim bu taşıyacağına inandım.
<laughs> Geriliyorum bunları gördükçe. Geriliyorum bunları gördükçe yani. Bunları gördükçe bayağı geriliyorum yani. Of. Selçuk Üniversitesi ülkücüleri. Selçuk Üniversitesi'nin efsane reisi Tekin Akça.
Antlar içtik bozacağız tüm hileleri. Amfilerden alanlara gençler yürüyor.
Yorum yapmıyorum yani. Hayatıma değer veriyorum. Anladınız mı? Hayatıma değer veriyorum. <laughs> Hayatıma değer veriyorum. Yorum yapmaya niyetim yok. Başka dünyaların insanlarıyız. Başka dünyaların insanlarıyız. O yüzden hiç <laughs> yorum bile yapmayacağım. Yorum bile yapmayacağım. Oğlum feed'ime ne yaptınız? Bunlar ne Allah aşkına? Alparslan Arslan durumum iyi değil. Bilmem ne. Garip garip şeyler çıkmaya başladı feed'ime. Bunlar ne? Ben de ne güzel Red Letter Media falan vardı. Bu ne lan? Kazıklı Maria kim? Bunlar kim? Niye bana öneriyor? Bak ne güzel bende VTuber'lar vardı. Video Game Dunkey vardı. Scott the Woz falan filan vardı. Ne bunlar böyle Alparslan Arslan bilmem ne falan garip garip Nevşehir Üniversitesi ülkücülerine ülkücü yemini falan. Ne yaptınız lan feed'ime? Bana ne açtırdınız siz ya? Bu nedir ya? Bu nedir ya?
Bir dakika, ben şeye bakmak istiyorum tekrardan. Şu eski şeyi görebilecek miyiz diye bakmak istiyorum Google haritalardan tekrardan bizim kaşarlı gözlemeciye bakacağım ben tekrar bir saniye. Belki harbiden eski resim vardır ben görmemişim diye bir tekrar bir göz atmak istiyorum. Bir saniye. Son olarak ona bakıp bu muhabbette bitireceğim artık. Ben de sıkıldım zaten harita gezmekten. Bütün yayın harita gezdik ciddi ciddi. Dur bakayım. 2018'den. 2020 ve 2020, 2018 var abi sadece. Yok yani başka şey yok.